Gezegenler Boğa burcunda yerleştiği için özellikle boğalar yükselen boğalar, başaklar yükselen başaklar, oğlaklar yükselen oğlaklar çok daha şanslı oluyor.
Hı.
Bunun yanında yengeç burçları ve balık burçları da güzel şanslar alıyor bu etkileşimden dolayı. Mayıs ayında bir kere herkes bardağın dolu tarafını görsün lütfen.
Hı.
İmkansız, asla olmaz, benim karşıma çıkmaz. Böyle düşüncelerden sıyrılalım. Çünkü Uranüs dediğim gibi, daha önceki sohbetlerimizde anlattığım gibi dört kutuplu bir gezegen.
Hı.
Bir sürü potansiyeller içerisinde belki bizim kaos dediğimiz algı üzerinde düzen yaratan bir gezegen.
Hı hı.
Dolayısıyla bir şeyi materyale dökmek için, maddeleştirmeye dökmek için bir kere bilincimizin açık olması lazım.
Tamam.
O frekansa ve dalga boyuna kendimizi yükseltmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu burçlar özellikle pozitif etki alıyor. Bunlar daha çok çalışsın mesela az önce söylediğim burçlar.
Hı.